Merhabalar herkese. Biraz önce gördüğünüz çantayı yapacağız birlikte bu videoda. Bunun için gerekli olan iplerimiz Alize ve Peria kullandım ben. Alize Cotton Gold ve Peria. Pamuklu herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Renk kodlarını aşağıya bırakacağım zaten açıklama kısmına. Tığımız ise burada ters tutmuşum, 2,5 milimetrelik bir tığ. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bu videoda öncelikle motif yapımını göstereceğim size. İlk videomuz motif yapımı. Bu motifi yapacağız. Kare bir motif. Yuvarlak olarak başlayıp sonrasında kareye döndürdüğümüz bir motif. Toplamda bu motiften 24 tane gerekiyor. Ben ilk olarak iç kısmını yaptım. Açık pembe olan kısmı kadar. Sonra birleştirme için siyah kullandım. Bir sonraki videoda birleştirme kısmını göstereceğim size. Motifimize böyle başlayabiliriz. Sihirli halka yapıp içine 4 ya da 5 tane zincir çekiyorum. Sonrasında yanına üçlü trabzanlar yapıyorum. Yani 3 kere de çektiğim trabzan. 3 kere de çekmem lazım. Üçlü trabzanın ne olduğunu bilmeyenler YouTube'a yazabilirler. Üçlü trabzanlar yapıyorum. Toplamda 12 tane üçlü trabzan yapacağım ve her birinin arasında bir tane zincir çekmem gerekiyor. Aralarında birer zincirli 12 üçlü trabzan. En sonunda sihirli halkamın ipini çekip aradaki bir zinciri de yapıp burada renk geçişini bu şekilde yapıyorum. İlmek kaydırma için ipimi çekip tamamını çekmiyorum ve diğer rengimi ikisinin arasından geçirerek Beyaz rengime geçtikten sonra 3 zincir çekiyorum ve hemen yanına üçlü trabzan yapmak için ipimi dolayıp üçlü trabzana başlıyorum ama üçüncüsünü çekmeden bırakıyorum. Tığımda kalıyor. Bir tane daha aynı şekilde yapıyorum. Üçlü trabzanın ilk ikisini çekip üçüncüsü kalıyor. En son hepsini beraber çekiyorum. Yani 3 tane ilmek olması gerekiyor tığımda. Araya 3 zincir çekip diğer boşluğu aynı şekilde üçlü trabzanın ilk ikisini çekiyorum. Bir tanesi kalıyor. Tığımda 2 ilmek oldu. Gene aynı şekilde ilk ikisini çekiyorum. Tığımda 3 ilmek oldu. Gene aynı şekilde üçlü trabzanın ilk ikisini çektim. Tığımda 4 tane ilmek oldu. Önceki zincirle beraber 4 tane ve hepsini beraber çekip 3 zincir çekiyorum üstüne. Bu şekilde tüm sırayı doldurmam gerekiyor. Aşağıdaki sarı trabzanların her birisinin arasına yapıyorum bu işlemi. Bu şekilde motifleri örerken geçiş iplerini birbirine bağlayıp düğümleyip aralarda tığla kaybederseniz sonrasında size zorluk olmuş olmaz. Beyaz ipimi son kısmına geldim. 3 tane zincirimi çekip gene ilmek kaydırma yapacak gibi diğer taraftan alıyorum ipimi ve şimdi yeşil rengime geçiyorum. Yeşil rengimi de aynı şekilde renk geçişi yaptıktan sonra hemen arkamdaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. 3 ya da 4 tane zincir çekip bir sonraki boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Birbirinden ayrı şekilde trabzanlar. Beyazdaki gibi değil. Hepsini ayrı ayrı çekiyorum. Arasına bir zincir ya da iki zincir çekebilirsiniz. İpinizin kalınlığına ya da elinizin genişliğine bağlı olarak. Ben bazılarına bir çektim. Bazılarına iki zincir çektim aralara. Çok bir şey fark etmiyor ama iki zincir çekerseniz biraz daha rahat olur tabi.
Gene arkadan iplerimizi düğümlüyoruz. Tüm sırayı aynı şekilde her boşluğa 3 tane üçlü trabzan olacak şekilde ve araları bir ya da iki zincir olacak şekilde tüm sırayı tamamlıyorum. Yeşil ipimin son kısmına geldiğimde ilk başta çektiğim zincirler o 3 taneden bir tanesini oluşturması için sadece 2 tane zincir trabzan yapıyorum. İlk başta çektiğimiz 3 zincirde trabzanlardan bir tanesi gibi olacak. Gene aynı şekilde 2 tane gene aynı şekilde ilmek kaydırma yapacak gibi ipimi çekiyorum ve rengimi değiştiriyorum. Bu sırada artık kare formuna döndürmemiz gerekiyor motifimizi. Yuvarlaktan çıkarıp kare şekline getirmemiz gerekiyor. Rengimi değiştiriyorum. Ten rengi olarak geçiyor bu renk amigurumi örgülerde ama daha çok böyle pembeye benziyor. Ben daha farklı renkler kullanıyorum ten renginde. Başlıyorum. İkili trabzanlar yaparak bu pembe kısmını ikili trabzanlarla yapmam gerekiyor. 4 tane ikili trabzan yapıyorum tek boşluğa ilk olarak. 3 zincirle tabii yukarı çıktım. 3 tane daha yanına yapınca 4 tane olmuş oluyor. Yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Ve diğer boşluğuma gene aynı şekilde 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıraya kadar hep üçlü trabzan yapmıştık. Bu sıradan sonra ikili trabzana devam ediyorum. 2 tane aynı şekilde yaptım. Şimdi gene araya bir tane zincir çekiyorum ve köşe yapmam gerekiyor. Karenin köşe kısmına geldim. Burada üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane üçlü trabzan.
İkincisini yaptım. Üçüncüsünü yapıyorum. 2 tane zincir çekip gene aynı boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Yani karenin köşe kısmının oluşması için buradaki trabzanların biraz daha uzun olması gerekiyor. O yüzden burada üçlü trabzan yapmayı tercih ettim. Tüm işlemi bu şekilde tekrar ettireceğim. 2 tane, ikişer tane aynı deliğe yapılmış 4 tane ikili trabzan. Bunu tek cümlede söylemek biraz zor. Sonrasında köşe kısmı. Yani bunu buraya kadar yaptığım işlemi sürekli sıra bitene kadar tekrar edeceğim. Şimdi gene bu boşluğa 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekip bir sonraki boşluğa da 4 tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde gösterdiğim şekilde tüm sırayı tamamlıyorum. Burası köşe, 2 tane gene, burası köşe, 2 tane gene, burası köşe. Tüm sıra bu şekilde. Bir üst sıraya geçtiğimde de gene pembe iple devam ediyorum. İpimi değiştirmiyorum. Orada da tek fark sadece arada 2 tane değil 3 tane olmuş oluyor. 4 tane yaptığım trabzanlar. Bazen böyle hızlandırdığım zaman çok hızlı örmüşsün, anlamadık gibi yorumlar geliyor. Aslında ben videonun şeyin başında, motifin başında birazcık gösteriyorum nasıl yaptığımı. Sonrasında tüm sırayı beklememeniz için hızlandırıyorum. Köşe kısmına geldim. Köşe kısmını da gene 3 tane üçlü trabzan, araya 2 zincir, 3 tane daha, 3 tane daha üçlü trabzan yaparak son köşemi de oluşturuyorum. Son köşemi oluşturdum. Bir zincir çekiyorum ve renk değiştirmeyeceğim için burada ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Ve hemen aynı boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Üstüne 4 tane, 3 tane yapmışım. 4 tane de yaptığım zamanlar oldu. 3 ya da 4 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde işlemlerin hepsini tekrar ediyorum.
4 tane ikili trabzan, araya bir zincir, 4 tane ikili trabzan, araya bir zincir, son kez 4 tane ikili trabzan, araya bir zincir ve köşe kısmına gelmiş oldum. Yani tüm sırayı bu şekilde tamamladım. Aşağıdakinin aynısı aslında. Son kısmımda yaptıktan sonra ipimi ben burada kesiyorum ve bu şekilde bıraktım bütün motiflerimi. Toplamda bu şekilde 24 tane motif yaparsanız birleştirme kısmında siyah ipi kullanarak bunları birleştirmek daha kolay. Birleştirdiğimizde bu şekilde görünecek. Siz şimdilik 24 tane motifi yapa durun. Bir sonraki videoda birleştirme videosuyla tekrar karşınızda olacağım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin.